Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Sizlerle birlikte
fasulye yapacağız.
evet, deneyimi yapacağız.
İlk önce
Abi var.
pamuğumuzu alıyoruz. Açıyoruz.
Neler lazım onları söyle önce.
İlk önce pamuk,
Bardak, ya pamuk, fasulye, boş bardak, su ve bardak.
bu fasulye, su ve bardak.
Boş bardak. Bakın.
Tamam.
Şşş.
Ya bırak.
<laughs> Abi kim bozdu?
Devam et sen.
Şöyle açıyoruz. Biraz fasulye.
Tamam, koyduk mu içine fasulye? Kapatıyorsun, evet. Bardağın içine koy. Aferin.
Su.
Şimdi ne yapıyoruz?
Biliyorum ben. Ben yapmıştım.
Şimdi biraz içine su aktaracağız, değil mi?
Alın.
Bakayım. Evet, şimdi buradan fasulye çıkacak iki üç gün sonra zil, zillenecek değil mi?
İki mi?
Ar- arkadaşlarına arkadaşlarına gösterirsin artık.
Üç mü? Bir, iki, üç, dört, beş, beş.